Mardatone Tefen Kardo.
Mardaton, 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 ton, ton.
Ya böyle ça bela ça bela ça ça ça. Arkadaşlar selamun aleyküm. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçek bir YouTuber içeriği olan e, ne challenge yapacağız? Geçen e, bu tek şarjör videomuzun altına gelen yorumlardan bakacağız. Oğlum kendimi şu an çok garip hissettim lan mikrofon karşısında konuşmak. Bayağıdır video çekmiyorum. Kenarda köşedeki kıyıda köşedeki boktan videoları atıyorum. Kusura bakmayın, geçen videoya da şey yazmışsınız. Abi bak vallahi sen oğlum. <laughs> Abi vallahi bak ayıp olmasın diye. <laughs> Lan oğlum niye ayıp olmasın diye like atıyorsunuz oğlum, ben emek var lan bu challenge'ların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya da beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Ay, yorumlara yine challenge fikirlerinizi yazın. Geçen videodan bakacağım şimdi challenge fikirlerinize. Aynı şekilde bir sonraki videoda bu vid- Anladınız değil mi? Anlamışsınızdır oğlum yani, boşuna konuşturtmayın beni lan burada. Yorumlarınıza bakıyorum abi. Ha- açtım videoyu kenardan. Hanife Naz Özak yüz şey yazmış. Challenge'ım.
Abi Valorant'a gir, derecesiz de maç içinde sadece bir mermi değiştirerek kırk veya elli olmazsa otuz kill al. Hadi ilk, hadi iyilik yaptın, yirmi de olur. Ama tabancada Ghost Şerif al, fark etmez, hakkın bitince tabancaya geçersin.
Anasının a**mış birader ya. A- Her round bittiğinde killini üç ile çarp, sonra yanına bir ekle, bir sıfır ekle, sonra takımına gulu gulu diye bağır, sonra derdine derman Spiderman'da derdine <laughs> derman Spiderman.
Motiv, motiv olarak da.
Harbi benim izleyicimden ne beklenir ki abi ya? Vallahi bak abi, sadece skill kullanarak kazanmaya çalış, seviyorum seni. Bak bu gerçekten güzel bir yorum. Ben zaten Chamber'ı da seviyorum. Yine Arda kardeşimin hesabına girdim ama Arda kardeşim yine sesi fullemişsin ama şu müzikleri açmayın arkadaşlar. Vallahi beni kudurtuyorsunuz ya. Şu hesaplarınızı müzikleri açmayın ve şu nişangahınızı şöyle salak salak. Arda Pros'un profili nokta. Ananı ya, şunu yapacağım arkadaşlar. Arda yazan güzel. Bunu ben ayarlamıştım zaten, hatırlıyorum. Bunu hatta ismini de değiştireceğim ben. Arda götten yedi. Tamam böyle daha iyi. Arda Tone Tefen Kardo.
Ben Sage alabilir miyim?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ben Sage aldım da problem.
Reyna
Ne oluyor arkadaşlar, biraz mikrofonu sakin basabilir.
Ay, ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle kardeşim, evet.
E, ben Sage aldım, problem olur mu?
Aldın oğlum zaten, aldın lan, kilitlemişsin. Evet, biri yine tost makinesinden bağlanıyor ya. beş dakikadır böyle bekliyoruz arkadaşlar. Çok şakasız yani. Bundan alacağım üç tane. Şu an toplamda tamam, süper. Bunu alacağıma sekiz tane, hatta dört tane alayım arkadaşlar. Bir tane de yelek alayım şöyle. Kaç yaşındasın?
ben mi?
Hı hı.
on altı, on dört.
on altıdan nasıl on dörde düştün? Ya arkadaşlar yan kanalımıza da boklar atıyoruz, haberiniz olsun. Böyle hani boktan videolar, boktan. Aa! Ne oluyor? Dur. <laughs> Ananı sikeyim. Yanlışlıkla sıktım. Vallahi yanlışlıkla sıktım. Arda Tone. Tefen Kardo. Oğlum biraz da sakin oyunu salacak bu arada ya.
Çok şey yapıyor yani bak, sık sıkmak için sıkıyor. Bir nişan al, fullleyelim abi şunu. Zaten başka bir şey alamayacağız. Şu an o yüzden full yelek de çekiyorum rahat rahat. Bir sonraki el her türlü paramız olacak. Ha şey diyorduk arkadaşlar, yan kanala boklar atıyorum, haberiniz olsun. Böyle işte yayından güzel kesitler. Mesela bir video var bin I Q. Böyle ilk defa beynimi kullandım beş M'de. Polisten böyle silahımı gizlice çık. Anladım. Aşağıda, aşağıda yan kanalın linki var. Gidip oraya da bok bok videolara bakabilirsiniz. Tabii bok değil, hepsi bok değil. Geçen gün Grand R P'de, yani İngiliz serverinde on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni kutladık. Bütün Türk aileler geldi neredeyse. Bayağı gururlu bir anda benim. Oyun oyun deyip geçmeyin arkadaşlar. Bütün ülkelerin, bütün ülkelerden insanların ailesinin olduğu bir oyunda Türk aileleri bir oldu ve hani on sekiz Mart'ı kutladık. Oy. Oyun da olsa yani gittik kutladık yani. Kimse de bir şey yapamadı böyle. Bayağı toplu gittik. Bütün Türk aileleriyle. Öyle ya. O videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Atmak istiyorum. Oy. beş mermim kaldı. beş mermim kaldı. Düzgün oynamam lazım. Mardatone. Tefakardo. Şunu da şuraya koyacağım arkadaşlar. Buradan oraya her türlü gideriz. Sıkıntı yok. dört mermim var şu an. Karşıda bir kill var. Süper süper. Takım da güzel galiba ya. Bu arada arkadaşlar hiç şeye gelmiyorsunuz ya. Yayınlara gelmiyorsunuz. Twitch'ten de full devam ediyoruz yayınlara arkadaşlar. Aşağıda linki var. Canlı yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Kardeşim gelin, benim bir taktiğim var. Toplanın şöyle. Gel şöyle kardeşim benim. Gelin toplanın. Gel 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 gel. Gel herkes gelsin. C T R'de tıklayın. Bak shift yapın ya da C T R tıklayın, tamam mı? Beni ses son. Sakın ses yapmayın. Tamam. Kayo git önden. Kayo git önden. Çık bak bakayım orada biri var mı? Ölecek şimdi. Hiçbir şey olmayacak. Side'e doğru gidin. Hızlı gidin biraz. Hızlı gidin. Tamam gir gir. Koş şimdi. Koş koş. Durma durma durma. Durursan vururlar. <laughs> Tek tek düştüler.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Ya oğlum bu demirler yazık ama ya. Bu taktik olmadı beyler ya. Bir tane daha yapacağız şimdi. Toplanın beyler. Gelin şöyle. Bu sefer e, şeye doğru deneyeceğiz. Bu taktiği şeyden görmüştüm. E, B B L Esports bilirsiniz belki. Oradan yayını izliyordum. Turnuvalar vardı. Orada gördüm. Bakın şimdi gelin şöyle. Bak Kayo sen flash'ınla önden bir anda gireceksin. Reyna sen onun arkasından körünü atacaksın. Ee, Sage sen side'ı kapatacaksın. Bombayı kuracağız, tamam mı? Sage, sen Reyna'nın arkasından gidiyorsun Sage. Git git yürü yürü yürü. Durma durma kanka. Durursan ölürsün. Durma, hızlı giriyoruz. Hızlı giriyoruz. Hep beraber giriyoruz hızlıca. Evet süper süper. Hızlı gir gir gir. İçeri gir. İçeri gir kanka.
Düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan arkamdan gelmiş. Şu ölümcül kahvemden bir yudum almam lazım arkadaşlar. Kendime gelmem gerekiyor. Bu arada e, geçen gün Nescafe Black paylaştım şeyimde. Yeni çıkmış galiba. E, yeni çıkmadıysa bile ben yeni öğreniyorum. Onu paylaştım. Herkes sormuş abi tadı nasıl, abi tadı nasıl. Arkadaşlar şimdi size, şimdi size tadım testi yapıyorum. Ah, ananı avradını sikeyim, bu ne? Süper lan. Böyle var ya sanki turşu atmışım gibi ağzıma. O kadar acı. Bu arada acı kahve arkadaşlar, kahve acı içilir.
Gözünüzü emeyim ya arkadaşlar. Böyle sütlü köpüklü bir şeyler yapıyorsunuz, macchiato, kafiyato. Gerek yok oğlum, acı için lan kahveyi. Böyle süt bile katmayacaksın kahveye ki. Ananı. Bu arada kahvenin tadı çok güzel. Gayet acı olmuş. Black, Black, Black denmesinin hakkını veriyor kahve. Alabilirsiniz. on, on bir lira oldu galiba zamlarla beraber. elli gram var içinde. yirmi beş bardak çıkıyor yazıyor ama ben iki bardak yapıyorum. Yarısını döküyorum yani bir bardağa. Biz de böyle bir deliyiz arkadaş. Yakında çarpıntıdan gideceğim ama. Aa, mermim bitti. Mermim olsa alırdım onu. Bu arada arkadaşlar yeteneksizsiniz e, alımları başladı. Haberiniz olsun. Yeteneksizsiniz formunu gene paylaşacağım. Bu, bu videonun altına da koyayım hatta yeteneksizsiniz formu. Bu cuma çekimlere başlayacağız yeteneksizsiniz üçüncü bölüm için. E, formu doldurup katılabilirsiniz gelmek isteyenler. Haberiniz olsun. E, Fancardo. Oğlum çok iyi oynuyorum lan bu arada. Bak şimdi ne yapıyorum. Hop. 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 Düştü bir tane daha.
A'da düştü.
İçeride Reyna da var sanırım. Yardıma gelsenize beyler. Ah be oğlum, yüz on vurdum ona da ya. Bu nasıl cross ya kanka, yani hiç mi gözün görmüyor amına? Oğlum ortası yamuk olmuş bir kere bu cross'un ya. Kaptana söyleyin düzeltsin. Çok sinirim bozuldu şu an. Allah çarpsın cross'a çok sinirim bozuldu. Şu an tüm odağım cross'ta yani. Sola doğru kaymış ya ortasındaki şey, tam ortasında olması gerekirken. Ultimiz de geldi. Şimdi hem sekiz mermimiz var hem de beş mermilik bir ultimiz var. Şu an bayağı şanslıyız arkadaşlar. Oğlum siz kör sağır topal mısınız lan? Konuşsanız oğlum, çete bir şey yazsanıza beni duyuyorsanız. Duymuyorsunuz mu beni siz? Yazın çete bir duyuyorsanız. Duyuyorum yazın. Oğlum siz gerizeki... Ne yapıyorsunuz şu an? Oy! Var mı daha kardeşim benim be? Yarran ol... O lov vardı. O fena lov. Öl orospu. Bak şu ana kadar hiç silah kullanmadım. Sadece skilllerimle oynadım. Hepinizden iyiyim amına koyayım ya. Kendinize gelin oğlum. Şşş. Kazanacağız oğlum bu maçı. Bak lan bana, yüzüme bak. Yüzüme bak lan. Yüzüme bak lan. Yüzüme bakın lan. Kazanacağız lan bu maçı. Kendinize gelin, amınıza koyarım ha bak. Kendinize gelin lan kardeşim. Gelin şöyle beni takip edin. Ulti basma zamanı geldi arkadaşlar.
B'de düştü.
Gel kardeşim böyle gel, gir içeri. Ee, Sage duvarını çek, kursun bombayı. Duvar... Senin ben kafanı s- Kanka biz bu maçı alamayız ya. İmkanı yok. Bombayı orada da düşürmüş amca. Biri düştü, süper. İki mermimiz kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Base'deler kanka. Arkadaşlar harbi demir kardeşlerime yazık bak. Ben şöyle söyleyeyim. Harbiden çıkılmayacak ranklar, lanetli ranklar gümüş elo, altın elo ve demir elodur bak. Bu üçü lanetli ranktır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Bak platinden bir şekilde çıkarsın. Bronzdan bir şekilde çıkarsın. Ama gümüşten, altından, demirden çıkmak çok zor. Oğlum harbi bu kadar. Ben oyuna başladığında golddum ama hala golddum. Artamadım arkadaşlar. Yükselemedim.
Yükselemiyorum. Bir maç yeniliyorum, bir maç kazanıyorum. Bir maç yeniliyorum, bir maç kazanıyorum. Hep aynı oluyor. Ah, Reyna hem bok gibi oynuyor hem A F K mesela şu an. Dem- Demir kardeşlerim benim, canlarım benim. Gelin Discord'a. Girin odalarda beraber takılarak oynayın. Bak çok ciddiyim. Böyle solo girerseniz vallahi böyle yükselemezsiniz. Başarısız olduk. Neyi başardık ki lan şu ana kadar? Neyi başarabildik oğlum? Bu arada üniversite sınavı yaklaşıyor. Götünüze girecek beyler. Yani T Y T, A Y T. Benden motivasyon videosu istiyorsanız yazın yorumlara üniversiteli kardeşlerim. Her türlü motivasyon verilir. Götten verilir. Ee, yorumlara yazın istiyorsanız. Tam böyle T Y T, A Y T gelmeden bir hafta önce size, hatta iki hafta önce size bir motive edeyim. İki haftada var ya bak. Şu ana kadar çalışmayanlar... Lan niye ışınlandık? Şu ana kadar çalışmayanlar bile benim o motivasyondan sonra o iki haftada, o iki haftada var ya öyle bir çalışır ki benim motivasyon sayesinde. altmış net yapar T Y T'de lan, altmış yetmiş net yapar lan. Sıfır netten altmışa çıkar.
Ayakta kalan son.
Beğenin videoyu, yazın yorumlar üniversiteli kardeşlerim tabi varsa. <laughs> Değil mi? <laughs> Karınca Faruk izleyiciler. Ama şöyle bir taktik yapmak istiyorum. Hem siz de öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. B B L turnuvadan gördüm bu taktiği. İlk önce oraya attık ya, şimdi şuraya atacağız. Oradan oraya ışınlanacağız, anladınız mı? Ben anladım ben. Bak mesela şu an buradayız ya. Ha, tam buradayız.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Var mı? Ananı s*** abi, bu takımla gerçekten hiçbir şey yapılmaz ya. Vallahi hiçbir şey yapılmaz. Hatta sur verelim kanka direkt. Versenize, boşa zaman harcamayalım arkadaşlar ya. Başka maça girelim. Hadi pampalar ya. Vallahi verin. Hani boşuna şu an hayatımızdan zaman geçiyor yani. Yenileceğiz her türlü zaten. Verin kanka bitsin yani. Hani onun yerine mesela gidip şu an kitap okusak daha mantıklı mesela şu beş dakika boyunca. Verin o yüzden bitsin maç, hani uzatmaya gerek yok. Bu silahlarla böyle one tap falan atmak istiyorsanız yani bir taktik vereyim. Tabi bu taktiği senden mi alacağız amın evladı derseniz de orası hak, ayrı ve haklı bir konu. Ruhsuz gibi oynamanız gerekiyor. Ben yapamıyorum mesela her zaman. Bazen yapabiliyorum. Hani ruhsuz olacaksın bildiğin. Hani böyle adam gelince heyecanlanmayacaksın, anladın mı? Kafasına odaklanacaksın. Yavaşça hareket edeceksin. Bence benim görüşüm.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Durum çok parlak değil.
Mesela gördünüz mü? Ruhsuz gibi oynadım. Hiç heyecanlanmadım. Ele alamadık ama yani sonuç olarak güzel oynadım. Eli kolu tutmayan orospu bir kill nedir ya? Oğlum yanlışlıkla koklayarak bak, kör koklayarak vurur. Harbi demirde oynayıp iyi oynayan varsa hani gerçekten girsin Discord'da, bizim takıma başvursun hatta. Onun da forumunu aşağı bırakıyorum. Gidin beraber oynayın arkadaşlar. Hani böyle arkadaşlarınızla girin. beş kişi falan girin. Bu amcıklarla olacak iş değil ama. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize tatlı bakın. Öptüm, bay bay.